Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş A P K nasıl indirilir ona bakacağız. Öncelikle Google Chrome'a derken Google'a giriyoruz. Buradan A P K, yani böyle alayım da, A P K G T A beş nokta com yazıyoruz. Sonra size böyle bir yere getiriyor. Burada işte görüyorsunuz G T A beşin insanları falan. Burada <clears throat> Android for Download'a basıyoruz ve indire basıyoruz. O sizi böyle bir yere getiriyor. Buradan <clears throat> indirne basıyoruz ve kendiliğinden indiriliyor. <clears throat> Buradan hazırdıra basıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Ve G T A beş gördüğünüz üzere buraya geldi. Buna bir tane basıyoruz üzerine.
Ne yapıyorsun?
Şimdi oyun açılacak. Gördüğünüz gibi oyun burada böyle açılıyor arkadaşlar. İşte bu böyle bir şey. Bunu oynuyorsunuz, bakıyorsunuz. Yani birinci bölümü <clears throat> para çalmakla başlıyor bu, bu görev. Sonra oyun sizin için açılacaktır. Bugünlük bu kadar <clears throat> arkadaşlar. Görüşürüz.